Selam. Klasik bir okul günü gibi aslında ama tam değil çünkü online gireceğim şu an bu derse. Ama yine de okula geldim. Çünkü hocamla konuşmam gereken ödevim vardı. Ambalaj dersim için. Daha sonra 6'da da grup toplantısı var. Orada yılbaşı çekilişi yapmıştık. Küçük küçük hatıralar almıştık. Onları vereceğiz.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Ambalaj tasarımım böyle. Bir de UFOK'ta çekilişte hediyeyi de paketledim bu arada dün evdeyken. Hediyem nerede? Böyle tatlı paket yaptım. Minnoş. Böyle tatlı hatıralarımız olmuş olacak. O yüzden 6'ya kadar falan benim burada beklemem lazım. Zaten finallerim var. 5 dersimin 5'i de proje. O yüzden de full çalışırım zaten yani. Ambalajı hallettik. Sadece çıkartması kaldı. Şimdi diğerleri var. Bu okula başladığımdan beri burada en sevdiğim şey Salvador moka içmek. Nedense bu mokayı çok seviyorum. Yani gereksiz bir şekilde fazla seviyorum ve her sabah böyle özellikle sabah derslerinde soğuk havada özellikle bir anda böyle bunun için çok mutlu oluyorum. Hayatı romantize etmek de benim gibi oluyor.
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Bir dersim için animasyonlu bir video yapmam gerekiyordu. Ve onun için olan Adobe programlarını daha öğrenmedik yani. O büyük ihtimalle diğer dönem veya seneye alacağım bir ders. O yüzden ben de bilmiyorum. O yüzden de Canva'dan <laughs> yapıyorum şu an. Canva'nın bu kısmını da ilk kez kullanıyorum bu arada. Ama baksanıza, ay elim çok titriyor. İşe yarar gibi. Mesela Canva bir de PDF aktarınca böyle tüm katmanları da aldı. Bu da bayağı iyi bir özellikmiş. Elim Canva'ya çalışmadığı için şöyle basit olan işlemleri de hemen şöyle Illustrator'dan yapıp halledeceğim.
Maybe someday You'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, though.
Gülsün.
Ben yaşlıyım ya.
Sağ ol.
Harbiden bilmişim.
Görmedim ama.
Niye?
Ben onu gördüm yukarıda.
Tamam, bakalım.
Hediyemi vermeye geldi.
Notu da oku. O zaman insan bir
Çok private hani ben de.
Tamam, birazdan alıp bakacağım.
Bir tane oje simli.
Çok iyi. Bravo!
Alkış!
Bu arada Gülsüm'ün doğum günü bugün.
Hayır. İyi ki doğdun.
Ama çok tatlı bir mum. Ben bunları da çok severim bu arada.
Benim çaldığım için.
Sorun yok.
Ela'ya benziyor bu arada. <laughs>
Eli ayağı.
Ya Ece!
Kim çekiyor? Çekil şunu.
Ya paketin tatlılığı.
Bravo başkan.
Ya bir de parfüm şişesi. Evet. Ya.
Bravo. Çekil ya, görmüyorum ya. Paket çok iyi lan.
Ayağım kaldı.
Paketi bana ver.
Ben de ajandama yapıştıracağım.
Benim
Ya.
Irmak merhaba.
Hay.
Bir etrafı çek bari.
Herkes senin için toplandı.
Evet. Selamlar. Şöyle, bu hafta çok hasta olduğum için çok dışarı çıkamadım ama özür mahiyetinde önce onu şey yapayım. Tamam.
Ya. Ya evet.
Rica ederim.
Evet. UFO anahtarlığı.
Evet. UFO anahtarlığı bu arada. Christmas kutusu aldım. Böyle poster oluyor.
Ya.
Enes bana Advent Calendar yapmış. Video çektik hem de. Bunu da hemen şu taraftan bakabilirsiniz hangi taraf oluyor. Hep karıştırıyor YouTuber'lar bunu. Şuradan bir yere shorts olarak yükleyeceğim. Çok güzel.
Elimden telefon düşecek öyle bir rüzgar var bu arada. Şimdi bir çıktı almam lazım, onu halledeceğim. Kart bozulmuştu, o yüzden makineden almak zorunda kaldım. Bu da macchiato ama güzel değil yani. Çok şekersiz ve acı. Bir şeker ayarı gerekiyormuş ya. Mikrofonumuz yok maalesef. Evet.
Merhaba. Bu öğlen Cerenaz'la yemek yiyeceğiz. <laughs> Bu bizim ikinci buluşmamız.
<laughs> İkinci buluşmamız böyle.
Bizim ikinci buluşmamız ve onu çok sevdim. Çok da seviyorum. Umarım arkadaşlığımız hep devam eder. <laughs> Nasıl bir giriş yapacağım? Önce başlatalım. Merhaba.
Merhaba.
Aynı anda söyleyelim. 3, 2, 1.
Merhaba.
Merhaba. Bugün yanımda Cerenaz var.
Esra'nın Instagram'ı için kombin videosu çekiyoruz. İşte gerçek influencer.
Pantolonumu Defacto'dan aldım.
Aa, güzel çıkmış lan.
Herhangi bir mağazadan. Montum da mavi. <laughs> Böyle.
İyi, <laughs> iyi.
Sadece 30 TL'ye almıştım. Ayakkabılarım da Ugg muadili.
Bakın buraya işlerimizi astık. Bu da benimki. Aynen. Ay tamam, özür dilerim.